Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni video karşınızdayım. İçin çok özür dilerim şimdiden. Ya ben orada çok fazla hışırtı çıktı çünkü telefonun arkasında olduğu için ses çıkma yeri hoparlörüm. Oradan oraya bir basınç uyguladığımdan dolayı elimle falan. O yüzden e, ses gidip gidip gelmiş. Tekrar çok özür dilerim. Who is oynuyoruz arkadaşlar şimdi. İlkten başladık. Günlük ödülünü kazanmak için resmi aç diyor. Hayır. Hı. Kuş nerede? Kuş nerede? Aa, oradaymış. <laughs> Balıkların arasında kuş var. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelecek çok merak ediyorum. Şu aralar baya baya video atmaya çalışıyorum. Bunu kim yaptı? Ben bir şey yapmadım diyor. Bu çok acımasızca. Burada saç var. Adamın saçı değil bu. Çünkü adam kel. Bu kızın saçı bu. Tırnak var. O zaman önceden. Ee, arkadaşlar sarışın o. Aa, nereye tıkladım? Oradakisi ne bu arada? O altın ayağında olan şeyi görmedim. Öylesine basınca oldu ama diğerlerini anladım. İçlerinden hangisi uzaylı olabilir? Haydi ablacığım ilerle diyor. Bu ne, hangisi olabilir? Aa! <laughs> Saçının altında şey varmış, antenleri varmış. Allah Allah. Beş gizli nesneyi bul diyor. Tarak burada, balık burada. Ee, kemik. Kemik nerede? Kemik. Ee, durun. İlk önce kurdeleyi mi bulsak? Şu an çok kafam karıştı. Aha, kemiği bulduk. Kurdele nerede? Kurdele. Buldum kurdeleyi. Bir de bardak var. Arkadaşlar bardak buldum. Yalnız renkler çok birbirine <clears throat> karıştığından dolayı zor oldu. Saat şu an bu arada arkadaşlar on dokuz otuz yedi. Bu arada interneti kapattım reklam falan çıkmasın diye. Bu arada arkadaşlar mobizen internetsiz bir uygulama. Yani o yüzden.
Kocası kim olmalı? Bu aranıyor diyor. Yani kocası aranıyorsa o değildir herhalde. Evlen benimle diyor. Um, başka? Ah, yüzük var. Bunda yüzük var. Tamam. Kocası kim olmalı diyor. Kocası diyor ama o adamda yüzük var. O onun kocası değil mi? Vallahi arkadaşlar o birazcık şeydi. Kim hile yapıyor? Hmm, bunun cevabı ne ki? Bu sorular çok zor. Bence bu kolunda <laughs> tekte nasıl anladım? Bu kolunda kopya saklayabilir diyecektim. Kolunu öyle tutuyorsa. Vallahi arkadaşlar önceden basmadım. Yani bakmadım. Konuşamadım. Türkçeyi unuttum. Nesneleri iki kategoriye ayrıştırın diyor. Pizza, fast food'ları buraya koyalım. Buraya da tatlıları koyalım. Oldu. Canım donut çekti. Bizim okuldaki kantinde var arkadaşlar. Ama paket şeklinde. Kim süper güçlü? Aa, çok ağır. Bu arada arkadaşlar yorumlara nasıl videolar, yani nasıl bir oyun istediğinizi yazarsanız çok iyi olur. Ama böyle ne bileyim bunun gibi yani çok fazla depolaması olmayan olsun. Çünkü yani o kadar fazla yükleyemem bu telefona, kaldıracağını sanmıyorum. Ee, hangi kim süper güçlü diyor. Ah! yüz kilogram, bin kilogram mı? bin kilogram. Nasıl yani? Kolu kırılacak. Karısı kim? Arzu'nun yeni çantasını gördün mü? Galiba boşanıyorlarmış. Kim diyor? Bu ne? Aha buymuş. <laughs> Yalnız direkt saçma sapan bir şey. Bundan sonra düşünerek yapacağım. Ama bunda düşünecek bir yer yok. Diyecekti. Oha ne kadar karışık. Tamam, şimdi düşünerek yapacağım bu sorulu bir şeyse yani. <laughs> Çevir geldi yine bak. Ay. Heh. Hangisi zombi değil diyor. Ee, bunun beyni... Aha. Bunlar beyni takip ediyor, o takip etmiyor.
Şimdi öğretmeni kim kandırmaya çalışıyor? Tamam gençler, hadi derse başlayalım. Kameralarını açalım bakalım. Aha. Bu yok. Evet. Ay ne oluyor? Ne oldu ya bir an? Bug'a girdi. Beş nesneyi bul diyor. Balığı buldum. Bunu da buldum. İyi bakın çok var ya full. Şimdi arkadaşlar geri sayım yapın. Taramalı tüfek gibi böyle hepsini tak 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 bulacağım, göreceksiniz, tamam mı? Hadi üç deyince bir, iki, üç. Ay e basılmıyor. Ama basılmıyor. Arkadaşlar şu kedinin üstünde ekmek var ama basamadım. Allah Allah. Neyse. Ee, <laughs> diğeri yok. Arkadaşlar diğeri cidden yok. Böyle şu an her yere tıklıyorum ama. Arkadaşlar şu an yok. Aha. Neredeymiş? Göremedim ya. Aha. Ya gri kedideymiş ta ya. Neyse. Devam edelim. Oy. Hangi cüce bir hain? Olamaz. Zehirlendi. Kesin kancı. Elma. Aa, bunda iksir var. Bu yapmış. Terbiyesiz. Pamuk Prensesi bayıltmış. Bu arada arkadaşlar yorumlara da şey yazabilirsiniz. En sevdiğiniz e, prenses hangisi? Benim e, en sevdiğim Ariel. Ariel hangisi? Deniz kızı olan Ariel ise Ariel'di. Ben deniz kızı kırmızı saçlı olanı en çok seviyorum. En güzeli bence o. Tabii sizin zevkiniz nasılsa. Hangisi bir dahi? Benim I Q skorum dokuz bin üstü. Arkadaşlar bana kendi aralarında zeka küpü derler. Aha. <gasps> Buymuş. Benim I Q skorum, dok-, skorum dokuz bin diyen, e, haklıymış. <laughs> Mesela kategoriye işte ayrı, ayrı, Türkçeyi unuttum. Vallahi delireceğim artık. Evet. Bunları ayrıştırıyoruz. Ne olur olmuş ol, ne olur olmuş ol. Oldu. Gis. Yani siyah kırmızı ayrımı gibi bir şey <laughs> oldu.
Ay çok fazla çarkı çevir çıkıyor. Kim hasta? Sırtım. Oy oy dizlerim. <laughs> Güleceğim. Şu ayaklardan başlayalım. Aha. Aa bu hastaymış. Karaciğerleri gitmiş. Bir de dizlerim diyorsun amca. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Dizin falan ağrımıyormuş senin. Akciğerinde sorun varmış. Babası kim? Selam oğlum. Ay çok belli bu arada. Ben var. Sonra buradaki de bu aynı. Yani bu. Saç rengi de aynı. Hadi oğlum eve eve gidelim falan filan diyor yandaki de. Kamyon nerede? Şuradan başlayacağım. Çocuk var burada. Burası bir oyun alanı mı? O zaman burada bir yerdedir. Kamyon burada değil mi? Şuralarda bir yerdedir kesin. Şimdi nasıl tekte buluyorum? Bakın izleyin arkadaşlar. Aha. Oha minicik ne ya, nasıl göreyim ben onu? Minnacık. Yani göremem tabii de yani nasıl bulayım? Bu son olsun arkadaşlar. Kimi kurtarmalıyız? Bunda can simidi var. Bunları tutmaya gerek yok. Bunda da şey var. İsmini unuttum onun. Ay ismini unuttum işte, o ayağındakinden var. Yani bunu kurtarması lazım. O zaman arkadaşlar e, yani bu isin üçüncü bölümünü istiyorsanız yani size kalmış, ne kadar like atmak istiyorsanız o kadar atın. Ee, o zaman arkadaşlar diğerki videoda görüşürüz. Bu arada yine Turan'ın kanalını açıklama kısmına koyarım. Ona da abone olabilirsiniz. Ve diğer videolardan da bakabilirsiniz yani. O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.